Siz de başka yere gidersiniz Yeşim Hanım. Mesela yemeğe.
Kiminle?
Benimle.
Yemek randevum vardı. Nasıl oldu da unuttum.
Aa!
Aa!
Aa! Aa!
Aslı.
Merhaba. Beni kavalyenle tanıştırmayacak mısın Aslı?
Eren Feridun Bey.
Var mı lan bize haraç vermemek? Bu caddedeki bütün lokantalar, kafeteryalar, bilimum büfeler, simitçiler, gazozcular ve dahi muhallebiciler bizden sorulur.
Aslı iyi misin?
Bizim haracımıza taş
Aslı!
Aa ne Aslı'sı Eren?
koyanın canına okuruz, canına.
Ben buradayım. Bana baksana sen.
Şş, tamam dur.
Buralarda bizden habersiz sinek bile uçamaz.
Yat yat. İyisin.
Ha, oldu da uçtu.
Aslı.
İşte o zaman da onun kanadını koparırız, kanadını.
Aslı bir şeyin yok ya. Rica ederim kardeşim. Burası bizim masamız. Herkes kendi masasına sığınsın lütfen.
Denizde aslan, karada kaplan.
Zaten iki kişi sığamıyoruz şurada. Lütfen.
Yapma ya. Hal hatır sorup gideceğiz ya.
Var mı ulan?
Allah Allah.
Var mı ulan bize yan bakan ha?
O konuştun sen ya.
Ah Feridun Bey.
Haracın kitabını yazmışız biz be.
Siz hiç kekelemeden konuştunuz.
Kitabını yazmışız.
Öyle mi yaptım?
Buralar bizden sorulur.
Sahi.
Benim sayemde.
Var mı anlamayan şimdi ha?
İyileştim.
Var mı?
Görüyorum. Görüyorum.
Siz zaten görüyordunuz, konuşamıyordunuz.
Konuşuyorum. Konuşuyorum.
Feridun Bey, Feridun Bey,
Öyleyse varım.
Bağırma lan.
susun Feridun Bey.
Cır cır konuşuyormuş. Bir sen eksiktin memleketin başına.
Ah, ah, ah Feridun Bey, Feridun Bey, ah Feridun Bey.
Bizim hiçbir müşteriyle derdimiz yoktur. Zorumuz buranın sahibiyle.
Feridun Bey, ah başımıza gelenler.
Toparlak Neco denen o adama bir ders verip gideceğiz.
Feridun Bey seslenin lütfen. Feridun Bey.
Bak gördün mü? Bir de bana inanmamıştın.
Madem polis niye müdahale etmiyor? Söylesene şuna.
Polis hanım, polis hanım. Daha ne bekliyorsunuz?
Hı?
Bu kadar insan ölüm tehlikesiyle karşı karşıya. Kurtarsanıza bizi.
Polis mi?
Tabii.
Ne polisi ya? Polis mi?
Ya böyle işte. Ne zamandır ensenizde olan polis hanım. Sizi böyle yakalar işte.
Polis sen misin?
Demek sen polissin ha?
Estağfurullah, ne haddime, ben sıradan bir vatandaşım.
Kalk bakalım. Kalk hadi.
Ah!
O, o hiçbir yere gidemez.
Kalk dedim sana.
Ya ya bırak.
Kalk dedim sana.
Ah!
Bıraksana kolunu.
Ya sen ne konuşuyorsun?
Ah!
Bıraksana kolunu kızın ya.
Ah!
Bırak.
Eren bırak şimdi, yırtılacağım ortadan ikiye ayrılacağım.
Ya tamam da o zaman bari büyük parçam bende kalsın.
Ah! Ah bırak! Bırak! Ah!
Demek bizi izliyordun. Sonra da bizi kıstıracaktın ha?
Ah! Ah!
Biz burayı terk edene kadar kimse kımıldamayacak, tamam mı? Polis hanımı da alıp gidiyoruz.
Nasıl polis bu?
Yani onu rehin mi alıyorsunuz?
Çok zekisin ya.
Onu bırakın beni alın ha.
Seni ne yapalım lan? Hadi bakalım gidiyoruz.
Çekme be. Aslı, kurtaracağım seni.
Ah!
Tamam, bırak.
Ah!
Aslanım. Doktor hanım. Polis hanım.
Ay, nedir bu başımıza gelen?
Seni kurtaracağım. Seni kurtaracağım.
Sakin ol, tamam.
Sen ne yapıyorsunuz? Ne zannediyorsunuz? Nereye götürdüğünüzü zannediyorsunuz?
Yürü be.
Beni böyle istediğiniz zaman istediğiniz yere götüremezsiniz.
Yürü.
Ha Zeliha Bela var, Ahu abla var, Müfit Bey var.
Yürü.
Beni ne zannediyorsunuz?
Yürü.
Böyle kardeşim, kardeşim size neler yapacak?
Yürü be kadın. Yürüsene be.
Ne zannediyorsunuz?
Yürü. Bir dakika ya, bir dakika ya, bir dakika ya, bir dakika.
Ben sahipsizim. Siz beni kaçıracaksınız. Kimse olmayacak. Kimse beni fark etmeyecek. Öyle mi? Beni kocam gerçekten hepinizi mahvedecek mi? Siyah kuşak benim kocam, kocam.
Sen bizim kim olduğumuzu biliyor musun? Biliyor musun sen bizim kim olduğumuzu ha? Biliyor musun? Yürü!
Yürü hadi yürü. Yürü. Gir içeri.
Yürü be! Gir içeri yürü!
Gir be kadın şuraya.
Gir lan içeri! Gir!
Gir hadi gir.
Gir içeri be!
Aslanım. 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 Hadi güzelim. Hadi canım. Hadi bir tanem çalış.
Çok ayıp ettin Eren. Ben burada senin davetlinim. Beni sen getirdin. Ama bırakıp başka kızı korumaya gittin.
Bak, e, çok çok özür dilerim gerçekten ama o e, o benim karım. Anlıyor musun?
Ne? Ka- karın mı? Sen, sen bir de evliydin demek ha?
Yeter be kadın, bir sus be, bir sus be, bir sus! Yeter! Nedir bu çenen car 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 car? Ağzını bantladık hala anlamadım. Bantladığımız yetmedi, cır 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 konuşuyorsun. Yetti be kadın, nedir bu çene sendeki be? Yeter be kadın, yeter diyorum. Sus artık, sus!
Aa, senin araban mı var?
Evet.
Ah.
Ne yapıyorsun sen? Aç!
Aa, bir saniye canım. Karımı kurtarmaya gideceğim, tamam mı?
Aa, Hayvan! Aç kapıyı! Aç! Bırak arabamı ya! Bırak!
Lütfen, please. Aa.
Buna izin vermiyorum, izin vermiyorum! Gel buraya ya! Koşamıyorum! Aşağılık! Hayvan! Öküz! Serseri!
Arabam! Aşağılık! Arabamı çaldılar! Arabamı çaldılar!
Nereye kayboldu bunlar? Lanet olsun! Hadi koçum. Hadi. Hadi canım. Anla beni ne olur. Bu benim için çok önemli. Aslı'nın gözüne girebilmem için bu fırsattan yararlanmalıyım. Hadi güzelim. Hadi yavrum. Hadi. Olamaz. Olamaz. Katır ne olacak? Ne yapacağım şimdi? Ha? Dur bir dakika. Ha, tamam. Evet. Evet oluyor galiba. Tamam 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 tamam. Tamam dur. Dur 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 dur. Tamam. Tamam tamam bekle bekle. Tamam tamam tamam. Bekle. Dur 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 dur. Ha. Tabii. Yokuş bitti. Durursun değil mi? Ha? Sana bir temiz topa çıkayım da gör. Ya bir iki günde benzinsiz kal da gör bakalım. Hoş. İki gün benzinsiz kalsan ne olur ki? O kadar dayanamazsın ki. Hadi bakalım.
Şşt, yabancı, söyle bana sen kimsin? Benim evde ne işin var, öyle misin böyle misin? Annem babama kocam dedim, sokakta görsem tanımazdım. Denize düşen yılana sarılır ama hiç şımarma, adamım değilsin.
Hey, kadınım.